Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vettina ve fikna ila hakkı ve ila tariqi müstakim bi bereketil Kur'anil azim. Allahümme ec'al Kur'ana lana fid dünya ve kabre münisa ve kıyameti şefi'a ve ala, ve ala sıratı nura ve ilel cenneti rafiqa ve minen nâri sıtran ve hicâbe. Allahümme belli sevâbe mâ qara'nâhu ila ruhu seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve la arvâ cemî ihvânihi minel enbiyâi vel murselîn. Salavatullahi ve selâmuhu aleyhim ecmaîn ve selamun alel murselîn. Ya Rabbi, rahmetinle dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affeyle, kusurlarımızı bağışla, bizleri doğru yola sevk et. Ya Rabbi, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in bereketine alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Peygamberimiz, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hürmetine bizi hak yoldan ve rızandan ayırma. Ey sonsuz kerem ve merhamet sahibi Allah'ım, bizleri affet. Ey cömertlerin en cömerti Allah'ım, bizlere dünyada ve ahirette iyilik, esenlik ve güzellik ver. Allah'ım, bizi her türlü dünya belasından ve ahiret azabından koru. Ey merhametlerin en merhametlisi, bütün ümmeti Muhammed'e merhamet et. Allah'ım, Kur'an-ı Kerim'i dünyada bize dost, kabirde yoldaş, kıyamette şefaatçi yap. Kur'an-ı Kerim bizden şikayetçi yapma. Kur'an'ı Sırat Köprüsü'nde önümüzü aydınlatacak bir nur, cennete girmeye bir delil ve vesile yap. Ey kerem sahibi, lütfunla ve ihsanınla dualarımızı kabul eyle. Allah'ım, Yüce Kur'an hürmetine kusurlarımızı affet, ayıplı hallerimizi ört, kalplerimizi temizle. Hastalıklarımıza şifa ver, borçlarımızı ödeme kolaylığı ver. Dünyada ve ahirette yüzlerimizi ak, işlerimizi kolay, kolay eyle. Ya Rabbi, içinden geçmekte olduğumuz zorlu dönemleri, zorlu zamanların, zamanların en yakın zamanda güzel günlere ulaşmasını ve feraha çıkmamızı nasip eyle insanlık alemine ve ümmet tüm ümmet Muhammed'e Ya Rabbi. Ya Rabbi, Şu anda ülkemizin selameti için çalışmakta olan başta sa- sağlık çalışanlarımız ve güvenlik güçlerimiz olmak üzere tüm çalışanlarımıza yardım eyle ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi, ülkemizi her türlü hastalıklardan, belalardan, musibetlerden koru. Birlik ve beraberliğimizi kuvvetlendir, muhafaza et. Milletimizin arasına nifak sokmak isteyen, düşmanlık sokmak isteyen, ülkemizin kötü günlere gitmesini isteyen, gizli ve aşikar, dahili ve harici, harici vatan düşmanlarının, ülkemizin düşmanlarının kurdukları oyunların boşa çıkmasını nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, senin rızan için özel eğitim hatim grubumuzda yüz kırk üç haftamızda ve yüz kırk üçüncü haftamızda okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim hatmi şeriflerinden hasılan sevabı başta Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu saadetlerine, aile evlatlarının, ehli beytinin, ashabının ruhlarına radıyallahu anh. yüz yirmi dört bin Peygamberimiz aleyhisselam ve onların yol, onların doğru yolundan gitmiş olan salih ümmetlerinin ruhlarına, Cebrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam, İsrafil aleyhisselam ve Azrail aleyhisselam başta olmak üzere tüm meleklerin ruhlarına, tüm şehitlerin ve şühedanın ruhlarına, tüm abidlerin, abdalların, arif, ariflerin, alimlerin, sıddıkların, salihlerin, evliyallahın, ricalül gayb kullarının, sadat-ı kiram büyüklerimizin ve senin rızan yolunda rehberimiz, manevi babamız, Gavs-ı Sani Şeyh Seyyid Abdülbaki el-Hüseyni Hazretlerinin de ruhlarına ve üzerine kul hakkımızın geçmiş olduğu tüm kullarının ruhlarına ve tüm geçmişlerimizin ruhlarına ve Abdülhakim kardeşimizin anneannesinin annesi Seyyide Demirçetin annemizin de ruhlarına senin rızan için hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Se- Okumuş olduğumuz hatmi şeriflerimizin rızana, rahmetine, merhametine, mağfiretine, hidayetimize ve cemalini lütfetmene vesile olmasını, günahlarımızın affına vesile olmasını nasip eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi, geçmişlerimizin kabirlerini, bizlerin de kalplerini nurun ile doldur. Ya Rabbi, geçmişlerimize ve bizlere rahmetinle muamele eyle. Ya Rabbi, geçmişlerimizi ve bizleri affeyle. Amellerimizi salih, ölümümüzü güzel, akıbetimizi cennet eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz senden hangi hayırları istemişse biz de o hayırları istiyoruz ya Rabbi. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sana hangi, hangi şerlerden sığındıysa, hangi fitnelerden ve kötülüklerden sığındıysa o kötülüklerden, şerlerden ve bize, şerlerden biz de sana sığınıyoruz ya Rabbi. Senden senin sevgini, senin, senin sevenlerin sevgisini ve senin rızana götürecek amelleri istiyoruz ya Rabbi. Kalan şu dünya, fani dünya ömrümüzü rızana uygun şekilde geçirip razı olduğun, sevdiğin, dost kabul ettiğin, şahit, şehit, cemalini lütfettiğin Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem komşu olmasını nasip ettiğin, kullarından olmamız nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hatim cüzlerimizi rızan için okuyan, hatim duamızı dinleyip el açan, dua eden, amin diyen bütün mümin müminat kardeşlerimizin de he, tüm ümmeti Muhammed'in de hepimizin günahlarımızı affeyle, dualarımızı kabul eyle, rızıklarımızı helal, kazançlarımızı bereketli eyle. Ey hacetleri gören, dualara icabet edip karşılık veren ey merhametlerin en merhametlisi, Allah'ım rahmetine dualarımızı kabul eyle. Allah'ım senin rızan, günahlarımızın affı ve bütün geçmişlerimizin ruhu için. El Fatiha tamam salavat. Allahümme salli aleyhi ve sellem. Euzubillahhi.